Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize hayır aşağı. Yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Hayır aşağı, bekle kızım bekle. Çiftliğimizin yeni üyeleri katıldı. Aramıza geldiler. Onlara bir hoş geldin yazın bakayım. Hoş geldin yazın. En son hatırlıyorsanız çiftliği arkadaşlar tavukla güvercin almıştım. Ee, ilk bir deney, deneyeyim dedim. Ondan sonra dedim ona göre sayıyı yükseltebilirim. Hayır Raşa bekle. Şimdi onları buraya koydum ya. Hemen Raşa da gözüne kestirdi, tavukları yemeye çalışıyor arkadaşlar. Özellikle Jegi'yi kapattım, süslüyü kapattım. Şu anda o ikisi yok. Hayır Raşa. Bekle. Şunun gözleri baksana, baksana tavuğu yiyecek bak. Hayır kızım. İn aşağı. Özellikle o ikisini kapattım arkadaşlar, sıkıntı yaşamayalım diye. Yeni tavuklar aldım ve tavuğun yanında da bıldırcın da aldım arkadaşlar. Şu üstteki de bıldırcın. Dur. Dur kızım, dur aşkım dur. İki tane de bıldırcın, üç tane tavuk aldım. Horoz sordum. Horoz yokmuş arkadaşlar. Horoz olmadığı için horoz alamadım. Yoksa ben bir tane tavuğumuz vardı zaten. İki tane daha tavuk, bir tane de horoz alacaktım da dedim horoz yoksa bir tane daha tavuk alayım. Horozu sonra alırız dedim. Bir hayırlı olsun diyeyim bakalım. Köpekleri eşeğe alıştırdık, sıra geldi tavuklara arkadaşlar. Yavaş yavaş burada tam bir çiftlik atmosferi yapacağım. Sizler de beni kırmayın. Şu videoyu bir beğenirseniz, bir de yorum atarsanız, bir de abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yorumlarınızın hepsi benim için çok kıymetli. Hepsini teker teker okuyorum. Sizden ricam emoji memoji bir şey sallarsanız çok mutlu olurum değil mi bebeklerim? Karamım geldi, ala kızım geldi, babası kurban olur onun o gözlerine. Tavuğun kokusunu alan geldi. Şimdi tavuğu nereye koyacağım? Gelin onu size bir göstereyim arkadaşlar. Abi şunlara baksana, avcı gibi başında bekliyorlar ya. Vallahi tam fark etmedi. Ala karam anlamadı. Bir Raşa biliyor onun içinde ne olduğunu. Raşa da bildiğin avcı gibi şu anda bak. Kızım ellemeyin tavukları. Onlar da bizim bundan sonra arkadaşımız, tamam mı? Bundan sonra pitbull ailesi değil, tavuk ailesi. Bak karam. Hayır çık bakalım. Çık bakalım arkadaşlar. Tavuk için çok yer düşündüm. Ondan sonra net bir yere karar verdim nereye koyacağımla ilgili. Ve sizce mantıklı mı söylersiniz birazdan bana. Ama onun öncesinde gelin ben şu tavukları bir içeri kapatayım. Ondan sonra yerlerini göstereyim size arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle ben bahçede birkaç tane değişiklik yaptım köpeklerin yerinde. Instagram'dan beni takip edenler hepsini bilir zaten. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Tayfun Demirci T V hesabımdan. Köpeklerin bazılarının yerlerini değiştirdim. Kimi değiştirdik arkadaşlar? Tyson'la Sofya'yı. Şu anda da antrenman alanında Mazlum'da Şilam geziyor değil mi bebeklerim? Antrenman saati onların. Normalde onları köşeye koyuyordum ben biliyorsunuz. Bugün yavruları saldım arkadaşlar oraya. Yavrular dedim bir güneşlensin, ayakları toprağa bassın dedim. O yüzden yavruları oraya koydum. Bakın tavukları aha buraya koyacağım arkadaşlar. Bakın bura var ya bura. Şimdi bu burada Sofya kalıyordu. Sofya'yı aldım buradan. Burada da çıtır çıtır vardı. Çıtırı aldım. Çıtırı sol tarafa koydum Tyson'ın oraya. Şu anda çıtır orada. Tyson'la Sofya'yı da karşıya taşıdım. Onu da göstereceğim size. Onun öncesinde gelin evlatları özlemişsinizdir. Bir evlatları görelim ne yapıyorlar, ne ediyorlar benim bebeklerim. Bir bakalım onlara. Değil mi canlarım? Gençler! Romeo! Ne haber yakışıklı oğlum? Hades baba! Aslan parçam döktürmüşsünüz gene kafeslere. Döktürsün benim aslanlarım. Babaları temizler onu değil mi? Reynam!
Marla kızım, kapları da suya bastım. Bunları iyi bir yıkayacağım. Suyun içinde duruyor şimdi. Kirinden arasın diye arkadaşlar. Marla! Ne yapıyorsun aşkım? Marla'yı şu an salamıyorum. Niye? Ayı salık. Marla da kızana geldi arkadaşlar. Şeyle ayıyla çiftleşmesinler diye ayıyı kapadıktan sonra salacağım Marla'yı. Biliyorsunuz Marla'yı çiftleştirmeyeceğim dedim. Keribar. Keribar'ıma da durumu çok iyi. Keribar'ı da kapattım. Mia. Ne yapıyorsun bakalım prenses? Oy benim kızım. Aha benim ası bebeklerim burada. Aha benim torunlarım burada. Aha benim huzurlarım burada, huzurlarım. Ne yapıyorsunuz kurban olduklarım? Babanız o tatlınıza kurban olsun da ne yapsın bakayım, söyleyin bakayım siz. Açlarım benim. Arkadaşlar yavrularımızı sahiplendirmeye devam ediyorum biliyorsunuz. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz sahiplenmek isteyenler. Tayfun Demirci T V hesabımdan değil mi kuzularım? Babası hiç vermek istemiyor onları. Nasıl versin babası? He gecem nasıl versin baba onları gece? Kurban oldu. Onları saldım şimdi güneşleniyorlar, geziyorlar. Zaten bu kafesleri almıştım da gündüz vakti artık salıyorum arkadaşlar gezsinler diye. Onlar da burada takılıyor benim bebeklerim. Eee hele senin ağzını yerim be. Şu dile bak, şu dile. Kuzularım benim. Hadi gelin şu tavuğun yerini bir göstereyim size. Ama Tyson'da Sofya'yı göstermeyi unuttum. Onları da bir göstereyim. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın biraz heyecanlıyım. Kendim de onu fark ettim. Ya tavukları şimdi bahçeye soktum ya. Ne olur ne olmaz diye böyle tereddütlü olduğum için ister istemez bir korkuyorum aniden köpekler ısırır diye. O yüzden benim biraz heyecan yaptım. Aa bu Raşa kız sağ olsun. Raşa'yı da kapatmadım vallahi. Orada Jegi süslü olsaydı talan ederlerdi. Raşa gene iyi söz dinliyor. Bunlar zamanla alışacak arkadaşlar. Bazıları da yazmış ki köpeklerin oraya niye tavuk alıyorsun? Köpekler saldırıyor. Ya biliyorum saldıracağını da burası çiftlik daha arkadaşlar. Yani bunları alıştıracağız. Faysal'a da ilk saldırıyorlardı. Zamanla alışırlar. Değil mi Tyson? Değil mi Sofya? Aa Tyson'la Sofya'yı buraya aldım arkadaşlar. Parçaladınız mı kartonu bakalım? Nasıl olmuş yeni yerleri? Bence burası süper oldu abi. Çünkü hem diğer taraf ufaktı. Hem de burada ikisi yan yana geniş bir alanda oynuyorlar falan. Ee, yemek verdiğim zaman da şöyle yapıyorum. Buraya bir zincir ayarladım. Sofya'yı veya Tyson'ı çıkarıyorum. O zincir kapının altına sıkışmış ha. Birini bağlıyorum buraya. Biri burada yemek yiyor, biri içeride yiyor. Çünkü bir sıkıntı yemek vereceğim zaman oluyor. O da kavga ediyorlar yemek verdiğim zaman. Böyle de bir taktik buldum abi. Biri orada, biri burada. İkisi birlikte anlaşıyorlar. Tavukları buraya koyacaktım, vazgeçtim dedim köpeklerin olsun burası. Tyson'la Sofya için bence müthiş oldu. Vallahi ne diyorsunuz? Sizce iyi oldu mu? Yorumlara yazın. Ben beğendim arkadaşlar. Hem burada mutlular, hem daha rahat geziyorlar, hem toprağa değiyorlar. Emin olun o seramikten böyle toprak daha iyi. Yarın bir gün kendim bir yer inşa ettiğim zaman hepsini böyle yapacağım abi. İçine böyle yuva yapmayacağım ben betondan. Taşınabilir ahşaptan yaparım. Öyle daha iyi. Çünkü bu taşınamaz yani. Bu burada kalmış artık o içinde kulübe ama bu dışındaki taşınabilir. Böyle bir şey yapacaksın dışına. İçine de güzel bir kulübeden yuva. Büyük veya küçük o senin keyfine kalmış bir şey. Böyle kalacak abi. Bunun içi de büyük arkadaşlar. Hani videoda ne kadar görünüyor bilmiyorum da rahat bir oda kadar var burası ya. Var yani büyük bir oda kadar var. İkisi de burada rahatlar, mutlular. Sofya, Tyson'ın, Sofya'nın falan yüzü somurtuyordu. İkisini buraya aldım, çok mutlu oldular. O yüzden bir çıtırı şimdi oraya aldım.
Ben bu bağlama işine geleceğim demiştim ya size. Aa Jeki, sen nasıl kaçtın? Jeki, sen nereden kaçtın kızım? Abi bu kızda ufacık boy var. Atlayamadığı yer yok. Atlayamadığı. Ben de Jeki'yi kapadım diye şey yapıyorum. Hiç kapanacak kız mı ki bu? Jack Russell değil mi? Başımıza bela oldu benim kızım. Kurban olur babası ona. O zaman ben ne yapayım biliyor musunuz mu? Tavukları benim gizli gizli götürmem lazım. Yoksa bu Jeki başımıza bela olacak. Hmm, onu iyi bir düşüneyim dur. Sonra bir götürelim bakalım. Tavukları oraya salacağım bu arada arkadaşlar. Nasıl gezecekler merak ediyorum. Hem orada köpekler de ısıramaz diye düşünüyorum ya. Orası iyi. Bugün harika bir uygulama kullanarak finansal geleceğinizi kontrol altına alma konusunda sizlere yardımcı olmak istiyorum. Binomo ile yatırımı basitleştirebilirsiniz. Çünkü herkes için erişilebilir hale getirir. Basit bir deyişle Binomo, insanların hisse senetlerini, para birimleri ve emtialar gibi varlıkların fiyatlarını tahmin etmeyi sağlayan en iyi uygulamadır. Arkadaşlar açıklama kısmına bıraktığım linkten sizler de kaydolun ve ilk yatırıma özel yüzde yetmiş bonus kazanın. Hızlı bir kayıttan sonra para yatırıyorum ve mümkün olan en kısa zamanda işlem yapmaya başlıyorum. Şu anda ben aşağı taraftan Euro U S D'yi seçeceğim. Yaklaşık iki bin lira oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Grafiğin aşağı doğru gideceğini tahmin ediyorum. Hadi bakalım, inşallah kazanırız, bekliyoruz. Evet, işte bu kadar kolay kazandım arkadaşlar. Tekrardan oynayacağım. Grafiğin bu sefer yukarı doğru gideceğine dair. Bakalım kazanabilecek miyiz? Hadi şiştim, mama paraları çıkıyor kızım. Hadi bakalım. İşte bu kadar kolay kazandım arkadaşlar. Zorluğun farkına bile varmadım. O kadar zahmetsizdi ki. Şimdi süper hızlı kolay bir şekilde karımı çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Yaklaşık dört bin lira çekeceğim. Hadi bakalım. Evet, işte bu kadar. dört bin lira hesabımıza geçti. Arkadaşlar finansal gücünüzü şekillendirmenin sizin elinizde olduğunu ve Binomo'nun da sizlere bu konuda yardımcı olmak istediğini unutmayın. Binomo finansal hayallerinizin gerçeğe dönüşmesi için en iyi seçeneklerden birisidir. Zamanınızı boşa harcamayın ve açıklama kısmındaki linkten giriş yapıp sizler de yatırım yolculuğuna başlayın. Sizler de bıraktığım linkten kaydolun ve yüzde yetmiş yatırım bonusunu alın. Servetinizin büyümesini izleyin. Hepinize iyi yatırımlar arkadaşlar. Jegi'ye baksanıza Jegi'ye. Abi tavukları yiyecek. Çık lan. Çık kızım çık. Şimdi aldım arkadaşlar ikisini de. Gelin bir odalarına doğru götürelim. Ama Jegi rahat verirse bizim Jegi. Atlayıp duruyor, elimdeki tavukları düşürmeye çalışıyor. Manyak. Dur kız. Bir müsaade et bakayım babaya. Hayır. Abi psikopat ya. Zaten bizim içerideki tavuk var ya arkadaşlar, tek kalan. Onun da gidiyor kapısında yatıyor böyle.
Taktikler yapıyorlar süslüler aşağıyla tavuğu yiyebilmek için. Ben anlıyorum onları. Ne zaman görsem oradalar, plan yapıyorlar ve planları işe yaramıyor. Bu arada bakın, ben şu sıralar güncel videolarımızı hep üçüncü kanalımız Tayfun Demirci T V'de paylaşıyorum arkadaşlar. Bizim toplam üç tane kanalımız var. Pitbull ailesi, Pitbull ailesi çiftliği ve Tayfun Demirci. O diğer kanallara da abone olun. Oradan videolar geliyor, haberiniz olsun. Hep Tayfun Demirci yaptım. Hatta şimdi ben bunların odasını hazırlamamıştım. Hani bunların tünekleri falan kalacakları yer olacak ya. Onun da videosunu Tayfun Demirci kanalıma atacağım. Şimdi hayır. Hayır Cegin. Şimdi bunları buraya bir indirdim. Siz bir çıkın bakayım gençler. Siz bir müsaade edin bakayım. Heh. Bu arada görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Şeye bak. Sizler için ne şartlarla, ne şartlarda, ne zorluklarla video çekiyorum. Vallahi ilk şu, kimi salayım ben? Abi ilk şu tavukları salayım, tamam mı? İlk tavukları salalım arkadaşlar. Gelsinler. Şimdi diğer tavuğu daha buraya almayacağım. Onu da videodan sonra alırım. Çünkü o bana çok zor olacak. Bir tane daha tavuğumuz diğer odada ya. Onu şimdi buraya alamam da inşallah telden köpekler ısırmaz diye düşünüyorum he. Öyle bir şey yaşamayız inşallah ya. Isıramazlar herhalde abi. Çünkü ben bu tellere baktım. Bunlar en azından köpekler saldırdığı anda gelip bu odaya girebilirler. Onlar için de rahat olur. Hadi gelin bakayım. Gelin gel. Bebekler. Kuzular. Bundan sonra yeni slogan tavuk değil evlat niyetine besliyoruz ona göre. Hadi in aşağı, in in in. İnin bakayım, in in. Heh. Aslanlarım benim be. Aslan yapacağım sizi aslan. Kurban olduklarım. Bak onlara burası iyi oldu he. Hadi gidin güneşlenin bakayım orada. Hadi çullukları da salayım mı? Çulluk muydu? Bıldırcın mıydı? Onları niye aldın diyeceğiniz, ne bileyim heves ettim öyle. Var dedi adam, dedim alayım. Geç. Geç geç geç, siz de geçin. Tavuk nereye gitti lan? Ha buradaymış. Ben de diyorum nereye gitti bu manyak ha? Bunlar da bıldırcınlar. Oğlum ne ara sıçtınız lan? Daha şimdi saldım. Ulan içinizde mi bekletiyordunuz? Bıldırcınlar ne yapıyorsunuz bakalım huzurları? Abi gelin hemen biz bir dışarı çıkalım bakayım köpekler dışarıdan ne tepki verecek onu merak ediyorum. Oy bebeklerim bak bunlara bence burası süper olur. Açarım bakışlara baksana. Abi canavar gibi ya. Canavar gibi. Aha gece. Gece hayır elleme sakın. Gece kapmaya çalışıyor. Yanaş buraya bıldırcın gel. Abi gece direkt alacak. Hayır gece. Şımarmayın. Abo. Hayır tavuk nereye gidiyorsun lan? Lan geri zekalı. O da oradan yana geçmeye çalışıyor. Çık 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 çık. Çık çık çık. Abi bizim tavuklar. Dur çıkın çabuk. Koşak abi diğer tarafa. Çabuk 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 çabuk.
Acayip merak ediyorum şimdi tepkilerini. Aha, hepsi toplanmış ki oraya. Ellemeyin la tavukları. Aha, bıldırcın o köşede. Bıldırcının ikisi de orada duruyor abi. Bunların var ya anlaşması öyle bir zor ki, ama zamanla işte ilk hatırlıyorsanız Faysal geldiği zaman Faysal'a da böyle yapmışlardı arkadaşlar. E zamanla ne oldu, alıştırdık. Hayır, yanaşmayın bakayım tele. Hayır Raşa. Manyak. Dur abi. <laughs> Vallahi bıldırcınlar herhalde biraz salak çıktı. Bak güvercinler dışarı gelmiyor da. Güvercin diyorum. Tavuklar dışarı gelmiyor da bıldırcınlar hep dışarıda. Bir tanesi içeride de ikisi geziyor. Tamam oğlum, bir rahat bırakın bakayım. Bir sakin olun. Ay sen zaten şeyden geldin, tavukların işinden ya. Ay senin alışık olman lazım. Ayı da büyük ihtimalle numara. Onlara uyuyor da yapıyor. Normalde yapmaz çünkü. Lan nereye gidiyorsun? Hayır. Abi şu şuradan geçmeye çalışıyor ya. Orayı bir köşeyi bağlamamız lazım. Dur oraya geçme işte. Adam şey dedi bana, bıldırcınlar dedi uçar dedi. Uçuyormuş herhalde bu. Onun dedi üstü kapalı olsun dedi. Ben de o yüzden burayı aldım da. Abi üstü kapalı olsun dedi de şurası açık. Ha şuraya kapattım, tamam. Tamam tavuklar. Tavuk. Hayır bir rahat durun bakayım. Tavuklar. Sakin sakin. Ey. Abi biz bunları anlaştıramayacağız var ya. Zaten böyle olması muhtemeldi de. Ne yapacağız biliyorsunuz mu? Onları ben içeri alacağım en iyisi. Şimdi ben onlara bir yem aldım arkadaşlar. Şu yeme siz de bakın. Şimdi ben bu tavuktur, güvercindir, bıldırcındır bunlardan çok anlamıyorum. Hatta hiç anlamıyorum yani. Köyde görürdük işte, arada yumurtasını yerdik. Nasıl beslenir, tedavisi nasıl olur, hasta olduğu zaman ne yapmamız lazım falan bunları bilmiyorum. Şimdi oradaki kişi bana bir tane yemek verdi. Ben hayatımda ilk defa tavuğa böyle bir yemek verildiğini gördüm. Onu göstereceğim size. Sonra bir yemeklerini verelim. İçeri çekelim onları, iyi bir alışsınlar. Bir sakin olun hey! Abi bizimkiler manyak ya. <laughs> Vallahi manyaklar. Psikopata baksanıza siz geceye. Ne arıyorsun kız orada? Abi çıkmış oraya, yukarıdan içeri atlayacak. Jeki bitti, şimdi bu başladı. Benim çocuklarımın problemleri mi var? Gece hayır çıkmıyorsun oraya. İn bakayım oradan. Bıldırcınlar geziyor, tavuklar içeride. Bak arkadaşlar verdiği yem şu bana. Şimdi vereceğim onlara. Dur bakayım göstereyim size. Ben ondan buğday... Dur Jeki dur. Ben ondan buğday istedim, bana böyle bir şey verdi. Dedi bunlar daha buğday yemez dedi, tavuk olmadıkları için, daha ufak oldukları için dedi. Böyle bir şey verdi. Pastil bunu yiyorlarmış. Bu iyi mi arkadaşlar? Bu nedir yani bu? İlk defa gördüm ben hayatımda bunu. Bana öyle dedi, saçma geldi. Şişli seni kapattım ya kızım. Seni de salayım da sen de onlara saldır hemen. Sen az uyanık mısın sen? Süslü fırsatını bir bulsun bakayım. Tabii Raşa içeri gideceğimi biliyor. Raşa benden önce gitti içeriye. Bizim kız az uyanık mı?
Onlara şimdi ben yarın tünekleri yapacağım böyle yatacakları, yumurtlayacakları falan arkadaşlar. Onun da videosunu isterseniz söyleyin. Çekersem de onu üçüncü kanalımız Tayfun Demirci'ye atacağım. Hayır Karam. Karam sen taktiği biliyorsun tabii. Sen az puş musun sen? Buradan geçecek ki bu, o kafesin yanı ya. Buradan geçecek. Ee, oradan onu ısıracak. Hayır çıkın bakalım ayağımın altından. Hayır. Gençler çık. Bak kızarım ama hepinize ha. Dur dur hayır. Abi Raşa burnunu çek. Canla başla mücadele veriyorum şu an gel. Abi şu yemeklerini serpeyim ben bunların. Ben kaba koyuyorum diye laf edenler olmuş da. Aa serp demişsiniz. Aha serpiyorum arkadaşlar. Aha böyle bir yem. Çok değişik geldi bana. Aha böyle. Bıldırcın gel. Al ye sen de. Yesene oğlum, ne yapıyorsun? Senin kardeşin nerede? Siz üç kişiydiniz. İkisi nerede onların bakayım? Ha, ikisi de burada. Gelin yemek saati gel. Hadi yemek vereyim bebeklerim gelin. Aferin ver. Abi geçmişler bile yan tarafa ya. Baksana şunlara, bu jegiller aşağı var ya. Bunlar çok fena çok. Hele şu jegildeki akıl zehir gibi zaten. Hayır aşağı. Ellemeyin bakayım. Bıldırcın geçin. Hadi tavuklar yemek verdim size. Bunlar da kendi bokunu mu yiyor? Ne yapıyor oğlum? Verdim buraya yemek. Gelsenize. Aha gel. Aha yiyin hadi bakayım. Ben de yemeği öyle bir dağıtayım ki bu yemek bir hafta dayanmaz herhalde. Zaten bir şey aldım. Ee, bir buçuk, bir kilo mu? Ha, bir kilo aldım arkadaşlar. Bir buçuk değil. Bir deneyeyim dedim bakayım. Eğer hoşlarına giderse, severlerse vereceğim. Hadi gelin şimdi ben bir dışarı çıkayım. Tavukları rahat bırakayım. Bunlar biraz korktular arkadaşlar. Bölgede bir alışsınlar. Köpeklerin tedirginliği var ister istemez. Onlar şimdi alışır abi. Hayır çık bakayım kapıdan. Oy benim karamım. Şimdi arkadaşlar onlar ister istemez yeni geldiler. Bir de köpeklerin tedirginliğinden çekinirler tahminimce. Bak bıldırcınlar o kadar değil de. Tavuklar çekindi. O da alışırlar zamanla. Şimdi ilk Faysal geldiği zaman da böyle oldu. Yani gayet saldırmaları normal. Bak geceye bakar mısın ya? Ya kızım sen manyak mısın? İn aşağı ya. Bırak tavukları bıldırcınları hadi bakayım. Şu iki bıldırcın şu köşeye geçmiş bak. Hadi içeri gidin içeri. Hem burası iyi oldu hem hayvanları direkt içeri kapamamış olacağım. Buradan dışarıda olacaklar. Bak bunun yarısına da, aa, şu yarısına kadar da arkadaşlar ya ince bir tel geçerim gene. Ya yeşil çim tarzı bir şey çekerim. En azından oradan temas edemezler. Değil mi? Bence burası iyi oldu. Ha? Ayı da numaradan saldırıyormuş gibi yapıyor. Ayı saldırmaz. Çünkü ben ayıyı zaten büyük aldım. Gittiği yer, ayının kaldığı yerde çiftlikti. Koyun, tavuktur, odur budur hepsi vardı arkadaşlar zaten. <laughs> Gece yap.
Şu gecenin tipine baksana. Evladım bırak şu bıldırcınları, bırak. Manyaklar sizi. Ha, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bu bıldırcınlar harbiden bu arada uçuyor, kaçıyor mu? Onu çok merak ediyorum. Bildim bunlar tabii şey kuş gibi uçuyorlar mı yani? Öyle dedi bana, uçtu dedi, açık olmasın dedi, kaçar dedi, çok şaşırdım. Onlar yumurta veriyor bu arada galiba. Çünkü onu aldığım kümesin içinde yumurta vardı. Bıldırcını aldığım kümesin içinde. Bunlar yumurtlar mı yumurtlamaz mı? O konu hakkında hiçbir bilgim yok. Sizden ricam işte arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Sizler de beni bilenler de bilgilendirirse çok sevinirim. Bundan sonra burayı tam bir böyle size çiftlik gibi yapacağım Allah izin verirse. Tavuğumuz da oldu, şeyimiz de bıldırcın da oldu. Bir daha yine horoz alırız abi. Hindi, gaz, odur budur bir sürü doldururuz inşallah. Ama Raşa Şeki, Raşa özellikle. Raşa gel bakayım sen buraya. Gel bakayım. Sana ne diyeyim ben? Onlar diyeyim bizim arkadaşımız. Sen niye elliyorsun onları? Kızma bakayım onlara, bırak. Kızmayı geç, dışarı çıksa direkt yerler. Hiç acımazlar bile. Gece! Hadi düşün be. Gece gel. Gece! Hadi gel buraya. Hadi bakayım. Yok abi. Bizim köpekleri alıştırmak mümkün değil arkadaşlar. Vallahi billahi değil. Aslında öyle de demeyeyim çünkü Faysal'a bile hatırlıyorsunuz ilk geldiği zaman nasıl saldırıyorlar da şimdi Faysal büyük hayvan. Bölgeye alıştı, Faysal kendini korumaya başladı. Şimdi Faysal'a gidip gene saldıramıyorlar. Çünkü Faysal biliyorsunuz hem ısırmaya hem vurmaya falan çalışıyor onlara. Köpekler de Faysal'dan korkuyor. Faysal kendini koruyabiliyor abi şimdi. Ama tavuklardır, bıldırcındır tabii bunlar kendini koruyamaz. Benim de bunlara işte böyle sağlam güzel yer yapmam lazım. Ben istiyorum ki hani çiftlik atmosferi olsun burası. Yumurtalarını yiyeyim, ha ben yerim, yavrulara veririm, onlar yerler. En azından hani koskoca çiftliğimiz var arkadaşlar. Başka hayvanlar da alıp değerlendirebilmek istiyorum. Anladınız mı? Yarın bir gün görürsünüz koyun da alırım, keçi de alırım. Yani şöyle güzel bir çiftliğimiz varken istiyorum ki her hayvanımız olsun en azından. Kendim besleyeyim abi. Sütünü alırım. Keçinin, keçidir, inektir, odur. İnek almam da büyük ihtimal. Keçi almayı düşünüyorum yani. Sütünü alır içerim. Ben keçi sütünü çok severim. Anladınız mı abi? Böyle yumurtamızı kendimiz yaparız. Abi böyle yerimiz varken değerlendirmek lazım arkadaşlar. Haksız mıyım yani? O yüzden bundan sonra öyle planlarım var. Evlatları da bugün göstereyim dedim size. Yeni slogan tavuk değil evlat niyetine besliyoruz. Sizlerin de tavsiyelerini bekliyorum arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız emoji emoji sallayın arkadaşlar bir şeyler. Gözünüzü seveyim ya. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.